Arkadaşlar herkese merhaba. Sizlerle bugün eFootball 2023, yani bir diğer adıyla PES 2023'te eski hesabınızı, yani PES 2022 veya PES 2021 hesabınızı PES 2023'e nasıl bağlayabilirsiniz? En kısa ve detaylı bir şekilde bunu size göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle oyuna girip size bir tane bilgi vermem gerekiyor. Ufak bir bilgi. Çünkü çoğu arkadaşımız bunu yapıyor. Sonra da gelip yorumlar kısmında bunu belirtiyor. Ben bunu size göstermeme rağmen bu hata hep devam ediyor. Bazı arkadaşlarımız ekstra bölümde gelip oyunun içindeki ekstra bölümde gelip destek kısmından veri bağla kısmına geliyorlar. Ve buradan eski hesabını almaya çalışıyorlar. Arkadaşlar siz buradan eski hesabınızı geri alamazsınız. Şu an oynadığınız hesabı bir Gmail hesabınıza veya Google Play oyunlar hesabınıza bağlayabilirsiniz. Buradan hiçbir ama hiçbir şekilde siz buradan eski hesabınızı geri alamazsınız. Siz buradan sadece hesabınızı bir Gmail adresine bağlayabilirsiniz. Yani kendi Gmail adresinize bağlayabilirsiniz. Eski hesabınızı buradan veri bağla kısmından asla ama asla geri alamazsınız. Ben size şimdi nasıl geri alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. En detaylı ve en hızlı şekilde. Size burada bekletip yormak istemiyorum. Direkt oyundan tekrardan çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan geri oyuna giriyoruz arkadaşlar. Bu oyunun ana ekran menüsünde altta bir tane 3 çizgi var. Ekran açıldığı zaman zaten size göstereceğim. Bir açılsın ekranımız. Şu anda ekran geldi sayılır. Geldi, tamamdır. Arkadaşlar bakın sağ altta 3 çizgi var. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ufak bir bilgilendirme daha yapayım. Grafikler bölümünden istediğiniz gibi buradan FPS hızınızı ayarlayabiliyorsunuz. Benim telefonum 60 FPS desteklediği için ben 60 FPS aldım ve grafikte benim en yüksek şeyde oynuyorum ben. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi biz verimizi bağlayacağız. Yani eski hesabımızı geri bağlayacağız. Bu yüzden arkadaşlar buradan veri aktarımı bakın. Veri aktarımı, buradan başka hiçbir şeye tıklamayacaksınız. Veri aktarımı diyeceksiniz. Buradan size böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Burayı çok ama çok iyi bir şekilde beni lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin.
Buradan iki tane seçenek var. Bir tanesi Google Play, yani hesabınıza bağlayabilirsiniz. Yani Google Play oyunlar hesabınıza bağlayarak geri alabilirsiniz. Yani eğer eski hesabınız Google Play oyunlara bağlıysa, eğer değilse Konami ID ile yani Gmail hesabınıza bağlıysa buna tıklayıp arkadaşlar geri alabilirsiniz. Buradan size bir ekran açacak böyle. Google açacak direkt. Buradan bu büyük kırmızı butona tıklayacaksınız arkadaşlar. Kırmızı butona tıklayacaksınız ve sizin karşınıza böyle bir site çıkacak. Bu sitede sizden sadece Gmail adresiniz ve oyundaki yani Gmail adresinizin şifresini isteyecek. Bu bilgileri yazdıktan sonra tamamen eksiksiz bir şekilde hesabınızı geri alabileceksiniz. Benim hesabım bağlı olduğu için şu anda hiçbir işlem yapmama gerek yok. Ben normal girip oyunumu oynayabilirim. Ve bu benim gösterdiğim yöntemle arkadaşlar siz hesabınızı çok ama çok rahat bir şekilde geri alıp hesabınızda oynayabilirsiniz. Ve yeni sezonluk ödüller geldi ve bunları da almayı kesinlikle unutmayın. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonuçta burada bir emek veriyoruz. Sizin için burada çalışıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.